Sığın çocuk ama asla başkalarının gölgesine değil. Ağla çocuk. Yalnız kimsenin görmediği karanlıklara dönüp sessiz ol. Ama yapılan kahpeliklere değil. Yaşa çocuk. Öyle alelade değil. Karşı koy. Ama kaderini yazan Rabbine değil. Yaz çocuk. Yazdıklarından gemiler yap. Sal okyanusun maviliklerine. Öğrensinler hırçın dalgalara kafa tutmayı. Güçlü ol çocuk. Başa çıkabilirsin. Üstesinden gelirsin her şeyin. Pes etme çocuk. Hadi, hadi sil gözyaşlarını. Ayağa kalk, silkelen çocuk. Yine hayaller kur. Umutla bak yarınlara. İzin verme çocuk, seni yıkmaya çalışanlara. Unutma, sen güçlüsün. Kimse sana denk değil. Kimse sana dost değil. Yen çocuk, öldürme yüreğindeki merhameti. İnadına, inadına sev çocuk. Aç gözlerini. Ağlama çocuk. Sil gözlerindeki yaşları. Tutun kirpiklerinin ucundan hayata. Ağlama çocuk. Ağlama.